Arkadaşlar hepinize merhaba. Motosiklet uygulama sınavına dubanın sağından giriyorsunuz. 8 adet dubamızın içinden slalom yaparak çarpmadan dikkatli şekilde geliyor. 9. dubanın dışından 8 çizme alanına geliyorsunuz. Çizginin üstünden hafif içinden gidebilirsiniz. Dışına çıkmanız yasak. Dışına çıkarsanız kalırsınız. 8'inizi çiziyorsunuz. Ucundan çıktık. Şimdi denge çizgisi dediğimiz sarı çizgiye gidiyoruz. Her iki teker de üzerine basacak. Sonundan hafif sola açılarak hızlanma çizgisine giriyorsunuz. Burada motosikletiniz ortalama 45 kilometreyi 40 kilometreyi görecek. Geldiniz. Frenleme alanında yavaşladınız. Durma denilen noktada durdunuz. Ayağınızı koydunuz ve devam ediyorsunuz. Ortada engel dediğimiz parkura gidiliyor. Burada frene basmayacaksınız. Önemli olan her iki mavi noktaya, girişteki ve çıkıştaki mavi noktaya motosikletinizin ön tekeri değecek. Ani fren çizgisine giriyor. Ortalama yine 25 kilometre hız yapıp mavi çizginin içinde frenliyorsunuz ve duruyorsunuz. Arka tekeriniz hafif kayacak. Burada önemli olan ise bitiş yazan yerde durmuş olmanız. Şimdi sahaya çıkıyoruz. Sahaya çıktığımızda sinyallerinizi kesinlikle unutmuyorsunuz. Sinyal vermeden şerit değiştirmiyor. Düz çizgide şerit değiştirmiyorsunuz. Ve en önemlisi ise bir otomobil kullanıyor gibi otomobilin sığmayacağı hiçbir yere motosikletinizi sığdırmaya çalışmıyorsunuz. Araç arasından girmek, araçların sağından girip en öne çıkmak ve bunun gibi kural ihlalleri sınavınızın sonunu getirir. Sağdan sağa dönerek çıktık. İlk ışıklara doğru hareket ediyoruz. İlk ışıklarda sağınızda bir inşaat kalıyor. Orayı işaret olarak alabilir. Işıklardan sola dönüyoruz arkadaşlar şimdi. Sağınızda solunuzdaki duran araçların gitmesine veyahut da durmasına bakmak yerine mutlaka ki gözünüz ışıklarda olsun arkadaşlar. Bu sayede kırmızıda geçmiş olmazsınız. Yeşil yandı. Şimdi devam ediyoruz. Parkurumuzda ortalama hızımız arkadaşlar 50 kilometredir. Üzerine çıkmayalım.
İkinci ışıklardan sonra Mavi Bulvar üzerindeki kanalı geçiyoruz köprüden. Evet, yeşilimiz yandı. Mavi Bulvar kanalının köprüsü üzerinden geçeceğiz şimdi. Arkadaşlar bu noktada yeşil fırın sağınızda kalacak. Trafik ne kadar kalabalık olursa olsun araçların sağına girmeyin. Şeritinizin dışına çıkmayın. En başta da söylediğim gibi bir otomobil gibi hareket edeceksiniz bu sınavda. Aracın sığmadığı yerden motosikletinizi lütfen sığdırmayın. Yeşil fırına kadar geldik. Şimdi yeşil fırından sinyalimizi verip sağa dönüyoruz. İki şeritli yollarda sağ şeridi kullanalım. Sağ şeritin tam ortasından gidelim. Üç şeritli yollarda da arkadaşlar orta şeridi kullanalım. Sollama halleri dışında sol şeridi kullanmayalım. Sürekli sol şeridi işgal etmeyelim. Bu ışıklarda İzzet Begoviç'in üzerinden geçeceğiz. İzzet Begoviç Bulvarı üzerinden geçeceğiz. Karşınızda Migros ve Groseri var yan yana. Güzergah o şekilde direkt karşıya devam edecek.
İzzet Begoviç'in ışıklarından Yaşar Bayboğan Bulvarı'na giriş yaptık şu anda. Bu bulvarımız 3 şeritli. Orta şeritin ortasından devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz caminin ismi Akgül Camii'dir. Akgül Camii'nin kavşaklarından, Limonlu Kavşak'tan aşağı doğru yine kıyı boyuna doğru devam ediyoruz. Tepebağ İmam Hatip Kız Lisesi'ni geçtik. Burası normal şartlarda otomobillerin de kullanmış oldukları uygulama sınav sahasıdır arkadaşlar. Sollama yaparken mutlaka sinyalinizi açın. Sinyal vermeden sollama yapmayın. Kural ihlali yapmayın arkadaşlar. Işıklı kavşağa geçtik. Yine ortalama 50 kilometre hız ile devam ediyoruz. Birazdan ışıklara geleceğiz. Geldiğimiz ışıklar kıyı boyunun içinden geçmemizi sağlayacak. Kıyı boyu kanalının üzerindeki köprüden karşıya Aydınlar Mahallesi'ne geçiş yapacağız.
Evet arkadaşlar, ışıklardan geçiyoruz şu anda. Kıyı boyu kanal köprüsünün üzerinden geçtik. Şu anda Aydınlar Mahallesi'ne giriş yaptık. Bu yolun bitiminden U dönüşü yaparak artık dönüş güzergahımıza girmiş olacağız. Yine 3 şeritli yolun orta şeritinden ortalama 50 km hız ile sürüşümüz devam ediyor. Yolun bitimine az kaldığı için boş sahanın itibariyle sol şeritimizi tutup sol sinyalimizi açalım. Ve geri dönüşe geçiyoruz şu anda. U dönüyoruz. U dönüşü yaptık arkadaşlar. Tekrardan yönümüz kıyı boyu kanalına doğru. Ortalama 150 metre ilerledikten sonra artık burada mümkün ise sol şeridi tutalım. Çünkü direksiyon sınav zamanı hemen bu bölgenin sağ tarafında uygulama sınavı gören araçlarımız paralel park yapacaklardır. İçlerine kalmamak için size tavsiyem bu bulunduğumuz noktada sol şeritten devam etmeniz olacak. Hem trafikte sıkışmamış olursunuz, hem sınav yapan diğer arkadaşları sıkıştırmamış olursunuz. Paralel park noktasını geçtikten sonra sağ sinyalimizi açalım. Çocuk parkından bağlantı yoluna girerek kıyı boyu kanalının üzerine geçiyoruz. Şu anda artık kıyı boyundayız arkadaşlar. Kanal solumuzda kaldı. Yolun 3 şeritli yolun ortasından devam ediyoruz. Kıyı boyuna çıktıktan sonra hız limitiniz 60 kilometreye çıktı. 60 kilometre ile devam edebilirsiniz artık.
Kıyı boyu üzerindeki ilk ışıklı kavşaktan geriye dönüş yapacağız tekrardan. Bu sefer kanal yine sol kolumuzda kalacak. Geldiğimiz noktaya Yaşar Bayboğan Bulvarı'na doğru dönüşe geçeceğiz. Sol şeritimizi tutalım çünkü ışıklara az bir mesafemiz kaldı. Arkadaşlar, geleceğimiz ışıklar 3 adet trafik ışığından oluşuyor. Bu 3 adet trafik ışığında dikkat etmeniz gerekiyor. Sinyalimizi verdik. Bu geçtiğimiz ilk ışık birinci ışığımız. Sinyalimiz açık şekilde şu anda ikinci ışığa geldik. Yeşil yanmasını bekliyoruz. Yeşil yandı ve devam ediyoruz. Burası arkadaşlar ikinci ışığımız ve son üçüncü ışık noktasına geldik. Arkadaşlar, burada gözünüz trafik lambasında olsun. Buranın trafik akışı çok yoğun değildir. Bu nedenle araçlar sürer. Siz de dalıp beraberinde hareket ederseniz kırmızı ışıkta geçersiniz. Onun için lütfen lambaya dikkat edelim. Yine yolun ortasından dönüşümüz devam ediyor. Kıyı boyu üzerindeyiz. Arkadaşlar, Yaşar Bayboğan Bulvarı'ndan önce yine geniş bir bulvar var. Bu bulvara Yaşar Bayboğan Bulvarı zannedip karıştırıp giren arkadaşlarımız oluyor. Güzergahı karıştırıyorlar. Güzergahı bilmemek veyahut da güzergahı karıştırmak da maalesef ki motosiklet uygulama sınavında başarısız olmak kalma nedenidir. Onun için dikkat edeceğiniz bir yönden size bahsetmek istiyorum. Yaşar Bayboğan Bulvarı'ndan önceki Şu anki geçtiğimiz büyük bulvara dalıp girmemek için sağ kol üzerinde arkadaşlar bu büyük camimiz var. Camiyi eğer geçmediyseniz bulvara giriş yapmayın. Çomu Camii'ni geçmediyseniz lütfen arkadaşlar bulvara giriş yapmayın. Yanlış bulvara girmiş olursunuz. Camiyi geçtik. Şu anda Yaşar Bayboğan Bulvarı'na doğru yönümüz devam ediyor. Gireceğiniz bulvarı işaretleyen bir diğer özellik ise Yaşar Bayboğan'dan Aydınlar Mahallesi'ne geçerken kıyı boyu üzerindeki köprüyü kullanmıştık. Şimdi kıyı boyundan Yaşar Bayboğan Bulvarı'na geçerken ise bu bağlantı cebinden köprünün olduğu ışıkları kullanıyoruz. Yine 3 şeritli yolun orta şeritinden sinyallerimize uyarak, hız limitlerine uyarak devam ediyoruz. Hız limitimiz yine 50 kilometre oldu. Yaşar Bayboğan Bulvarı üzerinde seyahatimiz devam ediyor. Armada Loft sitesine doğru devam ediyoruz. Birazdan Armada Loft sitesi sağımızda kalacak. Evet, önünden geçtiğimiz sitenin ismi Armada Loft. Armada Loft sitesine geçiyoruz. Birazdan trafik ışıklarına geleceğiz. Trafik ışıkları yeşil yanıyor. Geçtik kavşağımızdan dikkatli şekilde. Yine Yaşar Bayboğan Bulvarı üzerinde seyahatimiz devam ediyor. Taş fırın solumuzda kaldı. Taş fırını geçiyoruz. Tepebağ İmam Hatip Kız Lisesi sol kolumuzda kaldı. Aliya İzzet Begoviç Bulvarı'na doğru yönümüz devam ediyoruz. Akgül Camii'ne varmak üzereyiz. Evet, Akgül Camii'ne vardık.
Akgül Camii ışıklarındayız şu anda. Bu kavşağın tam ortasında bir limon heykeli var arkadaşlar. Oradan aklımızda kalsın ve işaretleyelim. Birazdan limon heykelinin yanından geçeceğiz. Yanımızda gördüğümüz caminin ismi arkadaşlar Akgül Camii. Evet, yeşil yandı. Limon heykeli solumuzda kaldı. İzzet Begoviç Bulvarı'na doğru devam ediyoruz biz şu anda. Akgül 15 sitesi solumuzda. İzzet Begoviç Bulvarı'ndan geçiyoruz şu anda. Abidin Dino Bulvarı'na doğru devam ediyoruz. Sahaya giriş güzergahımızda Yeşil Fırın'dan dönüş yapmıştık. Yeşil Fırın sağımızda kalmıştı. Birazdan Yeşil Fırın solumuzda kalacak şekilde. Arkadaşlar burayı karıştırmayın. Otomobil uygulama sınavında yine otomobiller bu saha üzerinden devam ederler. Ama bizim tam tersimize onlar Yeşil Fırın'dan sağa doğru giderler. Biz ise motosiklet uygulamalı alanına döneceğimiz için Yeşil Fırın noktasından sola döneceğiz. Sola doğru döndük. Şu anda Mavi Bulvar kanalına doğru devam ediyoruz. Evet, Yeşil Fırın arkadaşlar sol kolumuzda kaldı. Sınavımız bitmek üzere. Çok bir mesafemiz kalmadı artık. Mavi Bulvar kanalının ışıklarından Kanal Köprüsü'nün üzerinden geçtik karşıya. Köprüden geçtikten sonra arkadaşlar yine inşaat halindeki binayı gördük. Işıklardan sağ sinyalimizi verip dönüyoruz.
Yönümüz 2000 evlere doğru. Doktor Mehmet Feyyaz Etiz Lisesi'nin önünde uygulama sınavımız başladı ve aynı noktada bitiş yapacağız. Şu anda sol kolumuzda uygulama sınav noktasını görebiliyoruz. Tam şu anda sol kolunuzda kaldı uygulama sınav noktası. İleriden ışıklardan yine U dönüşü yaparak sınav noktasına varacağız ve başarılı bir şekilde sınavımız sonuçlanmış olacak. Dikkat etmeniz gerekenleri tekrar söylüyorum. Arkadaşlar, sinyalleri unutmuyorsunuz. Kesinlikle sinyal vermeden şerit değiştirmiyorsunuz. Devamlı düz çizgide sinyal verseniz dahi şerit değiştirmiyorsunuz. Otomobillerin sığmadığı noktalara motosikletinizi sığdırmaya çalışmıyorsunuz. Ve 50 kilometre hız sınırını geçmiyorsunuz. Kıyı boyunda 60 kilometre. Bitiş noktası göründü. Çok az bir mesafemiz kaldı. Sağ sinyalimizi açıyoruz. Caminin önünden Mehmet Feyyaz Etiz Anadolu Lisesi'nin bulunmuş olduğu sahaya giriş yapıyoruz. Sınavımız ve videomuz burada artık son buldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ehliyete giden yol Cem Sürücü kursundan geçer. Hepinizi kursumuza bekleriz.